Sen ne istiyorsun?
Sus yürü.
Yapma. Yapma kardeş, kurbanın olayım yapma. Kıyma bana. Çocuklarım var benim, bebeğim var emzikli.
Amma konuştun be. Bulamadın mı daha?
Sabret, arıyorum işte.
Kim bu?
Kocam. Polis. Kocam.
Sabret diyorsun da kadının kocası polismiş. Nasıl bir belaya soktun bizi?
Nerede bu? Nerede ya?
Ne aradığınızı söyleseniz ben belki yardım edebilirim kardeş.
Kokain arıyoruz. Nerede?
Tövbe! Bizde olmaz öyle şey. Allah korusun.
Sende olması lazım. Çarpıştık. Paketlerimiz karıştı. Senin ayakkabıların bende olduğuna göre benim tozum da sende.
Aa, ayakkabılar mı karışmış? Ay ben Hüsnü'ye almıştım onları, sürpriz yapacaktım ya.
Nerede benim paketim?
Buralarda bir yerdedir kardeş. Bir bakalım. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey bu kokain ha?
Pudra gibi bir şey.
Pudra mı? Ay. Bu mu?
Ver şunu. Nerede bunun yarısı?
Ne oluyor lan burada?
Bunlar kim abicim? Ne işleri var bizim evde?
Anlamadım ki ya.
Bıçak çekmişler anneme. Dalarım ben bunlara.
Salak mısın lan? Babamı arayacağız, dur.
Ara hadi. Çabuk ol ama. Dayan anne, dayan.
Alo baba.
Ne diyorsun oğlum? Çabuk konuş lan.
Çabuk bize gelmen lazım baba. Evde birileri var. Anneme bıçak çekmişler.
Ne? Bıçak mı çekmişler? Suat'a.
Ne oluyor ya?
Suat ablayı mı?
Hüsnü ne oldu?
Tamam, bir şey yapmayın. Biz geliyoruz hemen. Uzaklaşın evden. Tamam, uzak durun.
Tamam baba.
Ali. Tamam.
Ne iş usta?
Anlamadım ki ya, evde birileri varmış. Oğlan bir şeyler geveliyor. Suat işte. Suat ya.
Sakin ol abi, tamam, sakin ol.
Aylin, yakındaki ekiplere anons geç.
Tamam hemen. Hüsnü abi yetişeceğiz abi, merak etme. Bütün ekiplerin dikkatine.
Yetişeceğiz tabii ya. Bassana Ali.
Tamam. Hadi oğlum ya, hadi. Senin de bugün yavaş gideceğin.
Ne demek pudra diye kullandık? Sen benim kokainimi bebeğinin poposuna mı sürdün pudra diye?
Ay ne bileyim ben onun koko olduğunu. Pudra da almıştık. O sandık sürdük.
Gramı kaç para biliyor musun? Haberin var mı?
Çok mu pahalı? İnanırım valla. Pazarda da uçtu fiyatlar kardeş, uçtu gitti.
Hangi pazar?
Belediye pazarı. Her perşembe bizim bu aşağıda kuruluyor. Allah seni inandırsın kardeş. Bildiğin domates. Hani bildiğin. Altın gibi bir şey oldu. Al koy bir kenara yatırım diye. O kadar yani.
Ne saçmalıyorsun be?
Toplayalım hepsini, ne kaldıysa götürelim.
Eksik malı kabul etmez Bilal abi.
Ya ne yapabilirim? Açmışlar paketi, gitmiş işte. Kurtarabildiğimizi alıp gidelim.
Hadi. Hanım doğru söylüyor. Siz gidin hadi kardeş hadi.
Sen karışma.
Hı hı.
İçerideler baba.
Sakin olun bir dakika, bir dakika. Kaç kişi var içeride?
Bir adam var bıçaklı. Bir de kadın.
Onda silah var mı çocuklar?
Bilmiyorum ki, görmedik.
Aylin sen al şunları uzaklaştır biraz hadi. Hadi hadi. Hadi çocuklar hadi. Hadi. Şşt Hüsnü. Biz Mesut'la önden bakalım. Siz arkadan dolaşın tamam mı? Tamam. Hadi.
Arayıp soralım Bilal abi. Kafamıza göre iş yapmayalım.
Sorsak ne diyecek? Gidelim hadi.
Belki gebert ikisini de diyecek.
Tövbe de kardeş.
Belli mi olur?
Tövbe de. Ne gebertmesi, ne diyorsun sen? Hayırdır inşallah.
Kim bu?
Çocuklarım olabilir. Onlara dokunmayın kardeş. Günah yok onları, kurban olayım. Bir şey yapmayın evlatlarıma. Ne olur yapmayın evlatlarıma.
Tamam bağırma. Gönder gitsinler hadi.
Gönderim onları değil mi? Tamam ben gönderiyorum onları. Çek şunu ha, çek. Kim o?
Su öyle misiniz abla?
Su. Su. Ha, su söylemiştik, sipariş vermiştik. Su. Su açıyorum.
Kal orada kal. Aç şu bıçağı.
Ver şunu, ver, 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 ver.
At onu.
Bırak! Sen misin lan benim karıma bıçak çeken?
Abi bildiğiniz gibi değil.
Konuşma lan, konuşma, konuşma!
Aslan Hüsnücüm.
Kalk kalk.
Kalk lan ayağa. Kalk kalk.
Kalk ulan.
Ver!
Kalk kalk. Hadi.
Aslan Hüsnücüm.
Tamam, tamam,
Canım kocam.
Hadi hadi.
tamam Suat. Tamam bitti, bitti.
Korktum Hüsnü.
Tamam Suat, tamam hadi.
Çok korktum.